Müslümanlar, bütün bu saydıklarımız yanında bizim bir sorumluluğumuz daha vardır. Dini korumak. <clears throat> Dini korumak, yani İslam'ı korumak, bu ancak İslam'ın hayatımıza tabi olması ile değil, hayatımızın İslam'a tabi olması ile mümkündür kardeşlerim. İslam dininin dört ana esası vardır. İnanç, ibadet, ahlak ve muamelat aziz kardeşlerim. Yani hukuki hükümler. Bunlar birbirinden ayrılmaz hükümlerdir. İslam sadece ibadetler manzumesi değildir. İslam insanca, medenice yaşama sistemidir muhterem kardeşlerim. Kıyafetiyle, ziyafetiyle İslam'ı tebliğ etmenin, korumanın en müessir yolu İslam'ı İslam'ın istediği şekilde yaşamaktır. Müslüman örnek insan demektir. Müslüman model insan demektir. Üslubumuzla, konuşmamızla, yaşam tarzımızla örnek olmalıyız, model olmalıyız kardeşlerim. Dini korumak, İslam'ı İslam'ın istediği şekilde yaşamakla mümkündür. Bakın Müslümanlar üç gruba ayrılıyor. Özde Müslüman, sözde ve şekilde Müslüman diye. Sözde ve şekilde Müslüman sadece söyleyip yaşamayan Müslümanlara deniyor. Özde Müslümansa İslam'ı İslam'ın istediği şekilde yaşamaya çalışan Müslümanlar demektir. Aziz kardeşlerim, dinimizi korumak istiyorsak özde Müslüman olmak mecburiyetindeyiz. Yani dinimizi, İslam'ı, İslam'ın istediği şekilde yaşama gayreti içerisinde olmalı.